Veya sendikalarımıza ait dijital kimlik uygulamasında Memur-Sen Avantaj bölümüne tıklayarak kimlik karekod kampanyaları. Alışverişinizi yaparken ödeme sırasında dijital kimliğinizi veya markanın otel rezervasyonları sadece 0312 911 1955.
Burada yaptığımız çalışma 11 aydır bir altyapı çalışmasıydı. Bunu Kolaysoft'la birlikte, Kırmızı Kurumsal'la birlikte çalıştık ve bu EFSAF'ta, bu kategoride ilk uygulama bu. Bu yaptığımız yöntemle her şey mobil cep telefonu üzerinden yönetebilecekleri bir sistem. Kredi kartını sisteme tanımlayarak orada binlerce firma, on binlerce lokasyon, cep telefonuna açtıklarında yakınında indirimli alışveriş yerleri neresi var, bu Memur-Sen Avantaj başlığıyla nereler var onu görebilecekleri büyük bir kapasite. Toplu sözleşme yasamızın eksiklerine rağmen hem toplu sözleşme, hem kurum idari kurul, hem KPDK gibi sosyal diyalog mekanizmalarının tamamını kullanarak memurun alım gücünü yükseltme, emeklinin alım gücünü yükseltme konusunda bir gayret ortaya koyuyoruz. Bu bizim zaten varlık nedenimiz. Bunu yaparken en son uzlaşamadığımız, anlaşamadığımız toplu sözleşme hakeme gitmişti ve hakem kararı devreye girdi. Ve şu an memur alım gücü boyutuyla, emekliler alım gücü boyutuyla ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor ve biz de bunu yetkililerle, kamu işverenle, hükümet tarafıyla devamlı görüşüyor ve anlatıyoruz. 2025'in Ağustos'unda zaten yeni bir toplu sözleşme süreci var. Onun için ona da ilişkin hazırlıklarımızı yürütüyoruz. Bunu yaparken özellikle Memur-Sen olarak bu 11 aylık altyapı çalışmasıyla beraber harcarken kazanabilecekleri, dolayısıyla bir zemini de oluşturmak ve bu fırsatı sunmak istedik. Bu çalışmamızda da hamdolsun bugün geldiğimiz noktada tüm demo sürümleri tamamlandı. Güvenlik testlerinin tamamı 11 aydır test edildi ve bugün gelinen noktada binlerce firma, on binlerce lokasyonla çalışma devreye girmiş durumda. Kısa süre içerisinde, uygulamaya aldığımız kısa süre içerisinde 150 bin kişi dijital kimlik uygulamasını indirerek sisteme hemen entegre oldu. Bunun artarak devam edeceğini düşünüyorum. 1 milyon 100 bin üyemiz buradaki birinci hedefimizdir. Daha sonra üyemizle beraber emekliler, üyelerimizin bu anlamda birinci derecede yakınları gibi sistem modüler, genişlemeye uygun bir sistem. Dolayısıyla onların da dahil olacağı bir konsept. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu anlamda bunun memurlar için ciddi bir fayda sağlayacağını, otelden giyime, gıdaya, yemeğe, alışverişe, yerel marketlere dahil olmak üzere bütün firmaları içerisinde bulunduran büyük bir kapasite. Bunu markaların işbirliği adıyla harekete geçirmiş durumdayız. Hayırlı uğurlu olsun.
Sistemi öncelikle dijital platformdan indirecekler. iOS, Android hangi altyapıyı kullanıyorlarsa Memur-Sen Avantaj yazarak oradan dijital uygulamayı indirecekler. Telefonlarına gelen Memur-Sen logolu bu anlamda yazılımı tıklayarak karşılarına gelecek ekran sisteme kayıt süreçlerini bitirdiklerinde budur. Burada gıdadan giyime, yemekten akaryakıta, otele varana kadar hangi alanda diyorlarsa, hangi ilde hangi işletmeler varsa hepsini bulabilecekleri geniş bir alan var.